Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İlayda. Bugün sizlere e, uygulama, uygulanabilir makine öğrenmesi ve büyük veri uygulamaları dersinin final ödevimi, final projemi anlatacağım. Benim projemin adı e, sosyal medya platformu üzerinde Twitter e, platformu Twitter üzerinde afet tweetlerini otomatik olarak tespit etmek ve sınıflandırmak için bir makine öğrenimi yaklaşımı geliştirmek. E, benim amacım bu. Bu e, bir, aynı zamanda bir Kaggle yarışması. Yani veri setimiz falan Kaggle'dan alınıyor. E, şimdi ben önce projeden bahsetmek istiyorum. E, bu projenin amacı afet tweetleri, doğal afetler, kazalar, saldırılar ve diğer kriz durumlarını içeren tweetlerdir. E, bu tweet'i Bu tür tweetlerin hızlı bir şekilde tespit edilmesi ve sınıflandırılması, afet yardım kuruluşları, acil durum hizmetleri ve haber kuruluşları gibi durum kurumların olaylara hızlı bir şekilde müdahale etmelerine yardımcı olmak. Bizim amacımız şu an bu. Hani biz bu tweetlerin doğru mu, yanlış mı olduğunu tespit etmek istiyoruz. Proje Kaggle'da e, temin edilen bir veri seti üzerinde gerçekleşiyor. İlk adımda metin verileri metin verileri temizlenmiş ve vektörlenmişti. Daha sonra özellik mühendisliği adımları uygulanarak metin verilerine yeni özellikler eklenip son olarak e, Random Forest Classifier algoritması kullanılarak bir sınıflandırma modeli oluşturulmuş ve eğitilmiştir. Oluşturulan model çapraz doğrulama ve F bir skoru gibi metrikler kullanılarak değerlendirilmiştir. Elde edilen sonuçlar modelin afet tweetlerini etkili bir şekilde tespit ettiğini ve sınıflandırdığını göstermektedir. Bu projede elde edilen bulgular sosyal medya üzerinde e, afet bildirimlerini otomatik olarak izlemek ve e, yanıtlamak için bir çözüm sunabilir. Bu çalışma kriz yönetimi, afet yardımı ve sosyal medya analizi gibi alanlarda faaliyet gösteren kuruluşlar için önemli katkılar sağlayabilir. Şimdi de ben size önce projemi göstermek istiyorum. Burada benim e, kod dosyam var. Gördüğünüz gibi bir hemen bir göstereyim. Burada da e, train dosyam var. E, eğitim dosyam. Burada da test dosyam var. Burada da işte sonuçlar var. Şimdi başlayalım. Öncelikle biz e, e, NumPy ve Pandas kütüphanelerini içe aktarıp böylece e, verilerle çalışmak ve lineer cebir işlemleri yapmak e, için e, import ettik Pandas kütüphanesini ve NumPy kütüphanesini. Bu kod parçası Kaggle gibi platformlarda dosya sistemindeki verileri, şuradaki kod parçası göstermeyi unuttum. Bu verileri dosya sistemindeki veri setlerini dosyaları keşfetmek için kullanılıyor. Sonra aynı şekilde bu ikinci kodumuza geldiğimizde bu kod bir veri kümesindeki metin verilerini işleyip sınıflandırmak için kullanılan bir makine öğrenmesi sürecini gösteriyor. İlk olarak veriler Pandas kullanılarak okunup ve metin verileri T F I D F ve ile vektörleş ve T F I D F vektörleştirme yöntemiyle özelliklere dönüştürülüyor. Daha sonra veriler eğitim ve doğrulama setlerine ayrılıp lojistik regresyon modeli kullanılarak eğitiliyor. Son olarak Modelin doğrulama e, seti üzerinde performansı F bir skoru ile değerlendiriliyor. E, öncelikle Data Exploration yapıyoruz. Train datasını okumak için e, train datasını Pandas kullanıyoruz ve e, veri çerçevesi olarak yüklüyoruz. Daha sonra head metodu ile e, ve ilk veri, e, veri çerçevesinin ilk birkaç satırını ve info ile e, veri çerçevesinin yapısını ve özet bilgileri ekrana yazdırıyoruz. Mesela burada gördüğümüz gibi e, burada verilerin birkaç satırı var. Aynı şekilde burada da işte özellikleri falan var. Ee, Daha sonra e, bu kodumuza geldiğimizde bu kod parçası metin verilerini sayısal e, forma dönüştürerek makine öğrenmesi modellerinde kullanılabilir hale getiriyor. T F I D F Vectorizer metin e, verilerini T F I D F tekniği kullanarak vektörlere dönüştürüyor. Max Feature parametresini bin giriyoruz. Bu parametre en fazla bin önem en fazla bin en, en önemli kelimeye dikkate alarak vektörleştirme işlemi yapıyor. Bu da boyut azaltma ve model performansını arttırma amacı taşıyor. Train Data tar, e, Target'da da sütundaki hedef değerler, örneğin afet durumlarını belirtilen sınıflar Y değişkenine atanıyor. Ee, sonra biz burada e, lojistik regresyon kullanıyoruz zaten. Şimdi buraya geldiğimizde train e, test split veri setini eğitim ve doğrulama olarak bölüyoruz. Burada test size'ımızı e, sıfır nokta iki vermemizin sebebi veri setini yüzde yirmisini doğrulama seti olarak ayıracağını, kalan yüzde seksenlik kısmı eğitim için kullanacağımızı söylüyoruz. Burada X ve Y değişkenleri bu arada özellik vektörleri ve hedef de, hedefler, hedefleri değerlendiriyor. Daha sonra random state'i kırk iki veriyoruz. Bunda da veri seti bölümü işlemini her seferinde aynı şekilde yapılmasını sağlayarak sonuçların tekrarlanabilir olmasını sağlıyoruz. Şimdi gelelim. Burada işte modelimizi eğittik. F bir skorumuz burada sıfır nokta yetmiş dört gelmiş. Aynı şekilde burada da T F I D F Vectorizer aynı burada da okumuşuz. Bakalım. Daha sonra submission yapıyoruz. Burada da data frame oluşturuyoruz. Bu data frame iki tane sütun içeriyor. Biz bunu yarışmaya göndereceğimiz için yarışma bizden iki tane sütun içeriyor. I D test data veri, seti, veri setindeki I D sütununu içeriyor. Bu sütun her bir tweet her bir tweetin benzersiz tanımlayıcısını temsil ediyor. Target sütunu ise prediction değişkenini içeriyor. Bu değiş prediction değişkeni modelin test verileri üzerinde yaptığı tahminleri temsil ediyor. Sonuç olarak Submission adında test verisindeki tweetlerin I D ve modelin bu tweetler için yaptığı tahminleri içeren bir data frame elde ediyoruz. Burada scikit-learn'ı indirmişiz. Şimdi burada eğitime geldik. Burada önce data exploration yaptık. Daha sonra data processing yaptık. Sonra özellik mühendisliği yaptık.
Ee, bu kod parçasında metin verilerindeki ek özellikleri çıkartmak için birkaç adım uyguluyoruz. Şurada özellik mühendisliğini anlatıyorum şu an. Ee, count link, e, count link e, fonksiyonu bir metin içerisindeki U R L bağlantılarının sayısını belirliyor ve geri döndürüyor. Count uppercase fonksiyonu bir metin içindeki büyük harflerin sayısını hesaplıyor ve geri döndürüyor. E, train data e, tweet length e, her bir tweetin uzunluğunu hesaplıyor ve bunu yeni bir sütun olarak veri setine ekliyor. Train data link count da her bir e, tweetteki U R L e, bağlantıların sayısını hesaplıyor ve bunu yeni bir sütun olarak veri setine ekliyor. Train data uppercase count ise her bir tweetteki büyük harflerin sayısını hesaplıyor ve bunu yeni bir sütun olarak e, veri setine ekliyor. Bu işlemler modelin eğitiminde kullanılacak ek özellikler oluşturuyor ve modelin performansını arttırabiliyor. Yani bu e, özellik mühendisliği bizim için önemli bir adımdı. E, ondan sonra model eğitimine geliyoruz. E, sonra modelimizi değerlendiriyoruz zaten. Random, e, model eğitirken Random Forest Classifier kullanıyoruz. E, ondan sonra model değerlendirmesinde F bir skoru zaten istiyoruz. Sonra tahmin yapıyoruz burada test datasını falan. Bunları e, tahmin de yaptıktan sonra e, gönderim dosyası oluşturuyoruz. İşte Kaggle'da submissions e, C S, e, C S V dosyası oluşturduk. Burada gelmiş bir şeyler, neler gelmiş? Ha, burada mesela F bir skorumuz sıfır nokta yetmiş gelmiş. Burada bazı bilgilerimiz gelmiş yine data frame'imizin. Ee, sonra kodlarımız bu şekildeydi. Ee, şimdi veri görselleştirme, Explore data yapıyoruz. Sonra train datasını okuyoruz. Burada train datasını okumuşuz. Ee, işte sekiz tane şeyi varmış, satırı varmış falan. Test datasını okuduk aynı şekilde. Daha sonra e, train datasındaki boş verileri, ondan sonra test datasındaki boş verileri okuyoruz. Şimdi görselleştirme yapacağız. Burada da import Seaborn e, kütüphanesini import etmişiz. Bu görselleştirme için gerekli. Burada boxplot kullanarak e, ne yapmışız? Keyword'u e, görselleştirmişiz. Sonra train datasının infosunu, bilgilerini merak etmişiz. Bunlara bakmışız. Bunlar e, muhtemelen benim e, tez yazarken lazım olan şeylerimdir. O yüzden bakmışımdır. Arada kaynamış. Sonra train, train datasından herhangi bir satırı istemişiz. Bu gelmiş. Bu satır birincisi gelmiş. beş bin yüz on yedinci satır. Sonra box plot target istemişiz. Daha sonra e, train data, bunları train datasından istiyoruz. Bundan da I D istemişiz. Ee, sonra gelmişiz tweet uzunluklarının histogram dağılımlarına. Ee, tweet uzunluğunun dağılımı, işte başlık olarak bunu vermişiz. E, X'in e, yazısını bunu vermişiz. Y'ye de bunu vermişiz. Frekans, tweet uzunluğu falan. Ee, görselimiz tweet uzunluğu dağılımının grafiği böyle. Ee, sonra tweet, e, tweetlerin sınıfının dağılımı. Ee, biz başlık olarak tweet sınıf dağılımı vermişiz. Zaten tweet sınıf dağılımı. Sonra e, X'te e, sınıf, Y'ye frekans demişiz. Ee, sonra afet olmayan veya afet olarak e, bunları zaten algılıyor.
Daha sonra bağlantı sayısının tweet uzunluğuna etkisini e, grafikleştirmişiz. Aynı şekilde X'e e, bağlantı sayısı, Y'ye tweet uzunluğu, başta da bağlantı sayısının tweet uzunluğunu demişiz. Sonra büyük harf kullanımın tweet uzunluğuna etkisini görselleştirmek için böyle bir kod parçası yazmışız. Aynı şekilde X, Y bunları da yazdıktan sonra e, projemizin kodları bu şekildeydi arkadaşlar. Submission e, veri setimize gördüğü, göstereyim, gösterdiğimizde I D ve targetlar burada. Yani geldi. E, burada zaten e, test datamızda, burada da train datamızda. E, bizim zaten bu projeyi yapmamızdaki amacımız e, afet tweetlerinin e, ne kadar doğru olup olmadığını gör, e, görmekti. Amacımıza yüzde seksen oranında ulaşmış olduk. yüzde yetmiş yedi oranında ulaşmış olduk. E, proje tabii ki de geliştirilebilir. İlerleyen zamanlarda projemizi geliştirmek için e, zaten e, işlemler yapacağız. E, herkese teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Görüşürüz.